Peki ben seni şimdi burada durduk yerde niye aradım acaba?
Hani bir şaşırdım abi, tam oyun oynuyordum, PUBG oynuyordum, bir baktım arıyorsun.
Evet, niye aradınız?
Eşim bir şeyler yapmış ya, anlamadım ne olduğunu.
Vallahi abi senin aramanı bekliyorduk ya.
150. O güzel gibi sanki. 200 liraya alıyorum onu, veriyor musun?
100 lira mı?
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün yepyeni bir konsepte birlikteyiz, sizlerleyiz. Koronavirüsü var biliyorsunuz, evdeyiz. Hepimiz evde kaldık artık, evden dışarı çıkamıyoruz. Benim bir de SKS isminde bir sokakta kıyafet satın alıyorum serisi vardı. Ama tabii ki de biz böyle bir içerik çekemiyoruz, dolayısıyla evdeyiz. Ama ben bunu yine de yapmak istedim. Dedim ki ulan bu SKS'yi nasıl çekebiliriz diye düşündük, taşındık. Dedik ki bunun ismini biz bu dönemlik İKS yapalım. Yani Instagram takipçilerimin kıyafetlerini satın alayım dedim. Nasıl? Bence güzel bir fikir oldu. Şimdi Instagram'dan fotoğraflarımın altına yorum yapan, videolarımı beğenen kişilerden ve beni takip eden dolayısıyla aynı zamanda kişilere ulaşacağım. Ve onları direkt olarak görüntülü olarak arayacağım arkadaşlar. Kendi hesabımdan, işte şu hesabımdan, şurada yazan Instagram hesabımdan. Bence güzel bir konsept başlıyor. Videoya başlamadan like tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi gelin İKS başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzun ekran kaydedicisine girdik. Instagram'ı açacağız direkt ve Instagram'dan mesela şu askeri fotoğrafımıza bakalım şimdi. Bunun altına gelen yorumlara bakalım. Hemen şöyle arabanın yan aynası yok demiş biri. Kosif özel harekat demiş Kerim. Öyle mi? Özel harekat mı Kerim? Ha tamam, bizi de takip ediyorsun Kerim. Tamam. Aa bir şeyler demiş. Durun bakalım. Durun şimdi Kerim. Anaya alalım şöyle. Arayalım. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Kerim açacak mı? Kerim açtı. Kerim katıldı.
Merhaba abi, nasılsın?
Kerim'cim kameranı göremiyorum.
Bir dakika abi.
Geliyor Kerim, geliyor arkadaşlar. Kameranı bir yere sabitlemeni istiyorum Kerim.
Sabitledim abi.
Sabitledin mi?
Hani bir şaşırdım abi, tam oyun oynuyordum, PUBG oynuyordum, bir baktım arıyorsun. Ben işte inan fan sayfası falan.
Peki benim niye aradığımı bilmiyorsun o zaman sen.
Yok, bilmiyorum abi.
Aslında ben Instagram'da birkaç saat önce bir story attım. Dedim ki evdeyiz, SKS serisini çekemiyoruz dedim. Biz bu SKS'yi dedim İKS'ye çevirelim dedim. Yani Instagram takipçilerimin kıyafetlerini satın alalım dedim.
Güzel abi. İyi video fikri.
İyi mi? Ne yapıyorsun Kerim? Nasıl gidiyor?
İyi abi. Bu kuzenlerimle oyun oynuyordum. Sen nasılsın?
Peki bize ne satacaksın? Ne satmak istersin?
Ama bir abimle görüşeyim. Bakayım onun varsa. Ben tam bilmiyorum. Vallahi.
Ya nasıl bilmiyorsun abi?
Bir dakika beklesem.
Üstündeki tişörte ne kadar veriyorsun?
Bilmiyorum ki abi ya. Bir dakika bekleyebileceğim mi? Bir dakika da değil.
Tamam bekliyorum. Buradayım.
Geliyorum abi, bir dakika.
Bakalım neler olacak. Kerim şu an gidiyor. Bekleyin dedi. Bekletiyor bizi. Bakalım.
Geldim abi. Ben sana ne satayım bir bakayım oğlum.
Evet Kerim geldi. Ben sana ne satayım dedi. Bir bakayım dolabıma dedi. Lan kapıyı kapatsaydım be. Vallahi rahatsızlık yarattı kapı şu an bende. Simetri hatası oldu.
Şöyle bir kazak var.
Bakayım kazana.
Şöyle bir şey abi.
Evet. E ne kadar satacaksın onu bize?
Bu var.
Ne bileyim abi ya, gönlünden ne koparsa.
O kazak. Güzelmiş ama güzelmiş. Vallahi güzelmiş. Bana olur mu o, ne diyorsun?
Yok abi sana olmaz, küçük.
Küçük mü? Ha.
Sana bile
Kime olur? Kim için alsak kankam onu? Başka eşyan yok mu mesela, kulaklığın falan böyle ufak çaplı şeyler?
kulaklık şöyle kulaklık şöyle bir şey var aslında. Böyle mavi ama normal kulaklık. Böyle pek bir şey yok.
Tamam. Onu ne kadara satıyorsun bize?
Bilmiyorum ki abi ne kadar verecek için fark etmez.
Tamam lan, ben 50 lira veriyorum ona.
Belli fazla da neyse abi sen bilirsin yani.
Kabul mü 50 lira?
Ya sana kabulse bana her türlü kabul abi.
Tamam, bana kabul. 50 liraya aldım onu Kerim.
Tamam abi.
Tamam.
Başka alacaksan
Tamam, ben sana özelden bana bir tane IBAN numarası göndereceksin. Ben sana 1 ile 5 gün içerisinde o parayı göndereceğim, tamam mı?
tamam abi, sıkıntı yok. Başka bir şey varsa.
<laughs> Başka bir ihtiyacın varsa diyorsun.
Yani şaşırdım yani, ne bileyim abi. İstemiyorum yani. Sıkıntı yok, tamam.
Öpüyorum seni o zaman. Bu arada videoda koyacağım seni. Tamam mı?
Tamam abi.
Tamam.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Bakalım diğer arkadaşlara gidelim. Hadi öptüm seni.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben de abi.
Evet arkadaşlar, Kerim'den bir kulaklık satın aldık. Hadi bakalım İKS devam etsin. Bakalım şanslı talihliler arıyoruz, arkadaşlar arıyoruz. Bakalım kimlere ulaşacağız. Yine fotoğraflarımıza yorum yapanlardan şu arabanın ilk fotoğrafına bakacağım. Orada böyle çok yüksek yorumlar vardı. Evet, şimdi şöyle yukarı doğru gidiyorum. Hadi gelin Seda Çiftçi'yi arayalım arkadaşlar. Seda benim bayağı uzun yıllardır takipçim. Bayağı belki 2-3 yıldır takipçim. Seda'yı arayacağım. Hatta görürsünüz bakın Selma ve Buse falan da takip ediyor. Bize Yankı'nın halen daha 4 yaşına geldi. Uyku arkadaşını Seda kendi elleriyle dikip vermişti. Seda'ya hemen ulaşalım. Seda'yı bir mutlu edelim. Bence Seda çok sevinecek. Her şeyden önce bakın benim de yazışmalarım var. Devamlı yazıyor. Her şeyden önce bir kere hani ona ulaşmış olmamız, o videoda yer alacak olması onu çok mutlu edeceğini düşünüyorum. Seda'yı arıyorum. Hadi bakalım Seda. Seda açman gerekiyor Seda. Ne olur aç. Katılmadı Seda. Seda da katılmadı. Belki de videoda yer almak istemiyorlar. Bu arada arkadaşlar bizim daha öncesinde bir WhatsApp grubumuz vardı. Seda beni aradı, mesaj atmış. Oradan göstermiyorum numarasını. Abi hayırdır demiş. <laughs> Şu an muhtemelen benim storylere bakmadığı için haberi yok. Bir daha arıyorum Seda'yı. Şimdi Seda'yı tekrar arıyorum arkadaşlar.
Merhaba.
Ne haber Seda?
Gerçekmiş. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizden de iyilik, teşekkür ederiz. Peki ben seni şimdi burada durduk yerde niye aradım acaba?
Evet, niye aradınız?
<laughs> Şimdi biliyorsun bizim bir SKS diye bir tane konseptim var, biliyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi korona olduğu için dışarıya çıkamıyoruz virüsten dolayı. Biz de dedik ki bu konsepti dedik, adını bundan sonra İKS yapalım dedik.
Doğru.
Yani Instagram takipçilerimin kıyafetlerini satın alıyorum.
Hadi ya.
<laughs> Şimdi Seda, bize satabileceğin bir şeyin var mı? Ne satmak istersin bize?
Bilmiyorum.
Kulaklığını satsana bana.
O olmaz. O doğum günü hediyesiydi. O olmaz.
Tamam, 100 lira veriyorum şimdi.
Üzgünüm.
150.
Olmaz abi.
200.
Yok.
<laughs> Satmıyor musun onu? Tamam, başka ne satacaksın o zaman bize Seda?
Bilmiyorum. Ben şu an tuhaf hissediyorum kendimi.
Neden? Ne oldu?
İlk defa bir vücutla karşı karşıya şey yapıyorum. O yüzden de ben.
İlk defa bir YouTuber'la mı?
Evet.
Ya sen beni tanıyorsun artık Seda. Kaç yıldır tanıyorsun beni? 3 yıl oldu mu? 2-3 yıl olmuştur.
Olmuştur ama hiç böyle birbirimizle görüşmediğimiz için şey
Evet, illa illa. Tamam o zaman hadi bize bir şey sat. Bir şey satmak zorundasın. Aradık bir kere. Yapacak bir şey yok. Seda.
odama gidelim o zaman.
Tamam, odana gidelim.
Bir dakika.
İnternette bir sıkıntı olmasın yeter.
İnşallah. Ne olabilir buradan ya? Şöyle çevirsem siz baksanız.
Bakayım bakayım bakayım. Dur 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 dur. Bakayım bakayım bakayım. Orada bir tane şey var. Köpekçik var. Köpekçik var. Köpekçik. Aa, robot var. Aa, Power Rangers en sevdiklerim. Power Rangers'lar var orada. Power Ranger var. Tamam, onu ne kadar satıyorsun bana?
Yani ben bunu bedavaya çaldım alayım gerçi.
Bedava falan yok bizde, öyle bir şey yok. Parası neyse sonuna kadar veririz bize, öyle bir şey yok. Ne kadara sattı? Ne kadar satıyorsun?
İşte sorun o.
Tamam, ne kadar?
Bilmiyorum.
Ne kadar?
5.
5 lira mı?
Evet.
Ya Seda Allah'ını seversen yapma gözünü seveyim, 5 liraya satılır mı gözüne? O kadar video hiç mi özlemedin? Bütün videolarımı izliyorsun. Nasıl olması gerektiğini bilmiyor musun? 5 liraya verilir mi o? Yapma gözünü seveyim. Tamam, 50 liraya veriyorum. Veriyor musun?
Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl bilmiyorum ya, 5 liraya sattığın şey 50 lira veriyorum ben seni. Tamam 100 lira tamam. Aha kapandı. Görüşme bitti arkadaşlar. Bir daha arayacağım hemen Seda'yı. Bir daha arıyorum. Arkadaşlar Seda'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Seda şu an ya interneti koptu ya da telefonun şarjı bitti, bilmiyorum. Yazıyor şu anda. Seda'nın ablasının doğum günüymüş bugün. Bugün de onun da doğum gününü kutluyoruz bu arada. Doğum günü kutluyoruz. Doğum günü kutlu olsun Seda'nın ablası. Doğum günü içeridekiler çağırıyormuş. Ben dedim ki ona kutlamayı yaparsan gelirsen buradayız biz dedim. Hadi bakalım şimdi kimi arayalım. Evet arkadaşlar şimdi farkındaysanız şey yapıyorum. Beni yeni takip edenler, bir eskiden beri takipçi olanlar, bir de böyle storylerime cevap, güzel mesajlar yazıp böyle bir bilgi yarışmaları falan yapıyorum ya, onlara yazanlara böyle cevap verdiğim oluyor benim, işte alkış yapıyorum falan. O tarzda yaptığım kişilerden birine gitmeye çalışacağım. Bakalım Naz var mesela. Naz'ı da ben biliyorum. Bakın bayağıdır böyle yazıştığımız şeyler oluyor. Çok katılımcı. Instagram'da gerçekten çok katılımcı. O yüzden onu aramak istiyorum. Gerçekten Naz'ı bir arayalım bakalım. Bakalım Naz storylere falan da bakıyor. Ben görüyorum hani bildiğim kişiler böyle bilirsiniz ya. Bakalım Naz müsait mi? Naz açtı. Naz açtı. Merhaba. Merhabalar. Aa, sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor.
Geliyor mu şu an?
Şu an geliyor. Evet, yüksek sesle konuşursan çok memnun olurum Naz. Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Neden aradığımı biliyor musun? Storylerime bakmış mıydın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun çünkü storylerime bakmamışsın daha. Şimdi biliyorsun koronavirüs var. O yüzden sokağa çıkamıyorum. Sokakta SKS çekemiyorum. Ben de dedim ki çıkamadığım için dedim bu sefer dedim İKS diye bir konsept yapalım.
Evet.
Instagram takipçilerimin kıyafetlerini satın alayım dedim.
O serini gerçekten çok seviyorum.
Şimdi o zaman şöyle diyorum ben sana. Bana satabileceğin bir şeyin var mı Naz? Aa, bilekliğini sat. Bileklik, bileklik. Gördüm. Bilekliğini satın al.
Kasa.
Ne kadar satıyorsun bilekliği bize?
<laughs> Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
<laughs> 2 lira.
Ya bu çıldırtacak bunlar beni ya. Abi hiç mi videomu izlemediniz? Hiç mi SKS izlemediniz? Nasıl pazarlık başlıyor?
İzledim.
Ney?
İzledim sürekli karşıma, keşke karşıma çıksa falan diyordum ve şu an gerçekten şoktayım.
Bak Instagram'dan çıktım karşına. Memleket neresi? Neresi? Hangi şehirdesin? Şu an takıldı galiba. Kapatıp tekrar arayacağım. Hemen tekrar arıyorum Naz'ı. Evet tekrar aradım. Tamam. Bilekliğini satıyor musun bize Naz?
Evet.
Tamam, ne kadara satıyorsun?
Şimdi ben videolarını izlediğimde düşük söyleyenlere kızıyordum.
Yine kızdım sana zaten 2 lira deyince ki.
Ama gerçekte olunca gerçekten de düşük söylüyorsun yani. Aklına pek gelmiyor.
Değil mi? Öyleymiş yani. Tamam, ne kadara satıyorsun işte.
Yani en fazla
Ah, hatırlattık sana, ne kadara satıyorsun?
20.
20 TL. Peki başka bir şey daha sat o zaman bilekliğin yanında bize. Ben mesela arkada tablolar gördüm orada. Resim gördüm. Oo, o mavili resme bak. Harika bir şey.
Onu satamam ki.
Niye? Çünkü orası annenle babanın odası değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam, o zaman ne satıyorsun? Bak
Onu annem yapmıştı.
öyle mi? Anne ressam mı?
Evet. Değil de bir aralar yapıyordu.
Sen nerede? Memleket neresiydi bu arada Naz?
Hatay.
Hatay. Vay, Hatay'a buradan çok çok selamlar. Hatay'dan takip edenler varsa bizi. Üstündekinde Kemal Atatürk mü yazıyor?
Evet.
Oo, imzası var. Tamam, ben onu alıyorum. Ne kadara satıyorsun?
150. 150.
150. Tamam. Tamam. 150 artı bileklik. 200 lira veriyorum. Ve satın alıyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam, aldım gitti Naz. Aldım gitti. Bana IBAN numarası göndereceksin mesajla. Ben sana 1 ile 5 gün içerisinde o parayı göndereceğim, bilgin olsun, tamam mı?
Ben de mi şey göndereceğim kargoyla falan?
Hayır, sen hiçbir şey... Ya onların detaylarını konuşuruz zaten. Sen onların detaylarını konuşacağız zaten. Ben sana söyleyeceğim. Ben sadece sana hani IBAN göndermen gerektiğini söylüyorum sadece. Geri kalan detaylarını konuşacağız zaten. Bu arada çok teşekkür ediyorum katıldığın için videomuza. O zaman tabii ki de, tabii ki de.
Diyebilir miyim? Ses alabilir miyim?
Tabii ki de. Hadi al.
Tamam, teşekkür ederim.
Beni de etiketlemeyi unutma, paylaşmak istiyorum çünkü bunu. Tamam, ilk defa yapıyoruz bu konsepti. Umarım başarılı olmuşuzdur. Görüşürüz, kendine iyi bak Naz. Yine bir aradayız. Hadi bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, Naz'dan 200 liraya bir tişört, bir sweatshirt almışım ki arkadaşlar. Ne siz söyleyin ne ben söyleyeyim. Manyak. Kemal Atatürk imzası var sweatshirt'ünde. Bir de bilekliği var. Çok güzel oldu. Siyah ikisi de 10 numara 5 yıldız. Süper. Şimdi bakalım kime gideceğiz? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz hep farklı farklı gidiyoruz. Bu sefer de mesela benim attığım son story'yi gören birine gidelim. Direkt haberi olsun yani bunun, tamam mı? Bakalım şöyle storylerimize bakalım. Story'yi kimler görmüş, kimler görmüş. Hemen bakalım. Şuradan baktım. Hatta oy kullananlara gidelim bundan sonra. Önce story'e bakalım. Hayır diyenlere neden hayır diye arayalım mesela. Ezgi Bulut ablamız. Bu da evli herhalde. Evet, çocuğu var. Çocuğuyla fotoğraflar falan paylaşıyor. Kesinlikle arayabiliriz. Selam yazıyorum önce ve sonra arıyorum. Bunlar göremiyor olabilirler mi?
Olabilir.
Ezgi Bulut'u arıyorum şu anda. Ana diyor Buse. Buse ana diye yazmış. Ana. Aa, katılmadı. Arıyorsunuz ama açamam demiş Ezgi Hanım. Tamamdır Ezgi Hanım. Sorun yok. Story'e bakmış. Haberi var. Bebeğimi uyutuyorum yazmış Ezgi Hanım. Arar mısınız tekrar demiş. Tamam, Ezgi Hanım'ı arıyoruz şimdi bakalım. Ezgi Hanım'ın bebeği varmış bu arada. Belki de bizim çizgi filmlerimizi izliyor, biliyor muyuz değil mi? Merhabalar, merhabalar efendim, merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizden de iyilik, hamdolsun. İyi vallahi bizde.
Kalkayım da kusura bakmayın.
Estağfurullah, istediğiniz gibi yatabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Öyle şeyler bizde yok.
Ya eşim bir şeyler yapmış da bana söyledi, böyle böyle diye anlamadım ne olduğunu.
Ya şimdi ben normalde YouTube'da SKS videoları çekiyorum. Sokakta kıyafetleri satın alıyorum insanların. Şimdi biliyorsunuz malum evden çıkmıyoruz hiçbirimiz. Dedik ki bunu bir de internete uyarlayalım. Instagram takipçilerimi alalım dedik. Instagram takipçilerimin böyle kıyafetlerini satın almaya çalışıyor. Eşyalarını, kıyafetlerini satın alıyoruz. Sonra bugün Instagram'da da storylere bakıyorum. Benim storylere evet kullanan kimler var diye. Sanırım Ezgi Hanım da evet'e basmış galiba. Dedim ki Ezgi Hanım'ı arayalım o zaman. Çocuğu da varmış çünkü şey de dedik hani yankıdan dolayı bizi takip eden aileler de var. Dedik ki hani anneler babalara ulaşmaya çalışalım. Güzel oldu, size ulaşmış olduk.
Teşekkür ederim. İsterseniz ben eşime vereyim.
Hiç fark etmez nasıl, hiç bizim için siz de olursunuz. Bize satabileceğiniz bir eşyanız var mı? Efendim kıyafetiniz.
Fark eder mi? Yani çocuk, yetişkin.
Hiç fark etmez, ben giyerim yetişkin olursa. <laughs> Çocuk da olur.
<laughs> Tamam, var mı öyle eşya?
Hiç fark etmiyor.
Çocuk eşyalarımız var.
Tamam, ne satıyorsunuz bize? Oyuncak satın, bana oyuncak satsanıza.
Ne?
Oyuncak satalım.
Ne bakalım mesela?
Bilmiyorum, gösterin. Sizde, bütün olay sizde. Bu arada bir tane mi çocuğunuz var?
Bir tane.
Maşallah.
Şu an uyuyor kendisi.
Öyle mi? Mışıl mışıl. Bizimki de uyuyor. Daha yeni yattı. Oy yerim onu ya. Mışıl mışıl uyuyor. Maşallah.
Şöyle.
Oo, kaydırak satıyoruz. Kaydırak, onun bizde aynısı var biliyor musunuz? Onun aynısı var bizde.
Tamam, başka ne göstereyim?
Oo bak onu sevdim.
Bu var.
Bak onu sevdim. Bende ondan da var aslında. Ondan da var. <laughs> Maşallah sizde bayağı.
Daha var aslında. Şöyle şu atı satabiliriz.
Atı. Ama o çok pahalıdır ya.
<laughs>
O çok pahalı, o çok değerli bir şeye benziyor çünkü.
Bir kutu trenlerimiz var.
Şöyle trenleri var.
Poşette.
Poşette.
Tamirci setimiz var.
Aa, tamirci seti.
Bu var.
Tamam. Tamirci setini alacağım.
Tamam.
Tamam, güzel set kankam. Arabada benim arabaya koyarız. Bir şey olursa falan yine hemen müdahale ederiz. Tamam, ne kadara satıyorsunuz tamirci setini?
Ne kadara satalım? Ne kadara satalım hayatım? Sen söyle. Sen aradın, sen buldun. <laughs>
<laughs>
Ne kadar diyorsunuz?
Önce biliyorsunuz benim videolarımı izlediyseniz bilmiyorum. Sizin söyleyeceğiniz önemli benim için. Sizin fiyat vermeniz lazım önce.
25. Siz bence benim videolarımı hiç izlememişsiniz.
Az mı söyledik?
<laughs> Tamam, ben o tamir setine 100 lira veriyorum.
<laughs> Tamam, gönderiyoruz.
İnternet donmuş olabilir mi? Hemen tekrar arayacağım size. Sanırım açamıyorlar şu anda, arıyorum ama. Ezgi Hanımlar tekrar geldiler. Şu an bağlanıyorum. Evet, bağlandım. Süper, süper. Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Alıştım ben ya.
Ha, o arada benim biraz kafam çalıştı galiba.
<laughs>
Fiyat olarak biraz arttırsak mı, ne yaptık?
Ne kadar düşünüyorsunuz? 150. Tamam. 150 lira olsun. Tamam. Bu arada ufak çocuğunuzun ismi neydi? Bulut mu? Bulut. Tamam. 150 lira. 50 de benden Bulut için geliyor. Tam 200 lira size göndereceğim. Anlaştık mı? Sesiniz gelmiyor bu arada. 50 lira da Bulut için gönderiyorum. Tam 200 lira 1 ile 5 gün içerisinde sizin hesabınızda olacak. Ezgi Hanım bana IBAN numarası atarsa memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Sevgiler, sağlıklı günler bu arada. En önemlisi. Her şeyin başı. Sağlıklı günleriniz olsun.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki de.
İlk defa senden veya evet hayır bana bir şey çıkıyor. Yani
Evet hayırdan mı geliyor? Bu arada beni takip ediyor musunuz? Ben onu kontrol etmedim ama evet'e basmışsınız.
Kosif Özlem'i de takip ediyorum. İlk defa bir şey çıkıyor. Girdim. Zaten Bulut'u izliyordum. Aa dedim, oluyor.
<laughs> Muhtemelen siz Özlem'den geldiniz galiba, değil mi? Tamam, süper. Ona da ayrı sevindim. Sonuçta Özlem'in takipçi bizim takipçimiz.
Ben de şimdi eşimden gördüm, oradan takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun. Görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Güle güle harcayın. IBAN numarası atarsınız. Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir aileye denk geldik. Onları böyle mutlu ettik. Gece belki de bir akşamlarını bir renk kattık. Onlar mutlu oldu. Hani bu arada paradan bahsetmiyorum yani. İşte paranın gitmesi vesaire satış değil. Bu heyecan bile yaşamak gerçekten çok güzel bir şey. Sonuçta gönderdiğimiz para çok büyük para değil. Ne onlar için ne bizler için ne de bir başkası için ama hani şu muhabbet bile bence eminim onların da bugünlerde, özellikle korona günlerinde böyle virüsten arındığımız izole günlerde bir renk katmıştır diye düşünüyorum. Hadi gelin devam edelim bakalım. Beni arar mısınız demiş Ece Hanım. Ece Hanım'ı arayalım. Bakalım Ece Hanım evli mi? Çoluğu çocuğu var mı? Onda da olabilir. Onda aileye bir ulaşalım. Evet. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Vallahi iyiyiz abi.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Seni arıyoruz ya sabahtan beri.
Memleket neresi sizin?
Adana abi.
Adana 01. Süper. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Vallahi abi senin aramanı bekliyorduk ya.
Harbi mi? Ha O zaman neden aradığımı açıklamıyorum size.
Videoları falan.
Biliyorsunuz.
Biliyoruz abi, evet.
<laughs> Süper.
Kıyafet.
O zaman bana ne satıyorsunuz gençler?
Ben abi getireyim istiyorsan hemen.
Hemen getir abi, pazarlık başlasın.
Şöyle güzel bir montum var. Bu güzel değil kanka.
Güzel değil.
<laughs>
Evet.
Ben olsam ben de almam çünkü.
Ben de olsam ben de almam diyor.
Aynen o küçük geliyor sana.
Bu güzel.
Aa bak o küçük mü geliyor?
Bu küçük geliyor aynen.
O güzel gibi ya. O güzel gibi sanki.
Bu bana olsa ben giyerim bunu da.
Peki bana bir şey İngiltere'den mi geldi?
İngiltere'den geldi. Amcam getirdi, evet.
Tam ne kadar istiyorsun ona?
Abi sen söyle ya, ben sana çok söylemeyeyim yani.
Ne kadar mesela seni tatmin eder? 100 lira veriyorum desem.
Abi daha çık abi ya.
150.
Hadi biz de öğrenciyiz hadi.
200 olsun abi.
Tamam 200 liraya alıyorum onu, veriyor musun?
Veriyorum abi, canın sağ olsun.
Tamam 200 liraya satın aldım onu o zaman.
Tamam.
Tamam abi. Başka bir şey daha ister misin abi?
Kızlarla ilgili bir şey almıyorsun galiba.
Efendim?
Benim ürünlerimden bir şey almazsın galiba, öyle görünüyor.
Yo alabilirim, gösterirsen, ikna edersen bizi neden olmasın? Ece şöyle çam sakızı çoban armağanı bir şey satsın bize. Ece'den de almış olalım.
Diğerini aldım değil mi abi? Diğerini aldım değil mi?
Diğerini aldım. Sade aldım onu sade.
Bunu hiç giymedim.
Ne kadarı satıyorsun onu? Hiç giymediysen o pahalıdır ama ya.
Yani ne kadar veriyorsun?
Sen fiyat ver abi ya.
Ne kadar verdiğin de önemli.
Sen fiyat dükkan.
Tamam ben tek fiyat veriyorum ona, tamam mı?
Tamam abi.
Bak ilk defa da İKS'nin ilk bölümünde bir evden iki tane eşya alıyorum. Onu da ayrıca söyleyeyim.
Çok süpersin abi.
100 lira veriyorum ona. 100 lira veriyorum.
Niye?
100 ikisi 350 halledelim.
Bak 300 lira ikisi. Bence çok güzel fiyat.
50 lira daha çık abi. Bu üniversitede okuyor, ben lisede okuyorum. İkimiz de öğrenciyiz.
Lütfen. Evet, ne yapalım?
Şimdi pazarlık başladı ya. Of çok fena pazarlık başladı.
Of, bak biz videolarını izliyoruz. O kadar insanlara böyle çıkıyorsun çıkıyorsun. Bize gelince ikisine o kadar dememen lazım.
Şu anda bak bu konsepte yaklaşık dördüncüsünüz, beşincisiniz. Şu an en çok parayı size vermiş olacağım. Öyle düşünün. Bir de şimdi biliyorsunuz ekonomik durumlar, korona, çalışamıyoruz, dışarı çıkamıyoruz.
Ama biz de
Haklısın abi.
<laughs> Tamam 350 lira veriyorum, alıyorum. Tamam mı? Tamam anlaştık. Tamam süper o zaman. 350 liraya aldım. Tamam, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Abi ben bir arkadaşıma selam yollayabilir miyim?
teşekkür ediyoruz.
Tabii ki de buyur.
Buradan Celil'e selam yolluyorum.
Hocam ben de arkadaşım.
Celil'cim buradan benden de sana çok çok selamlar. Ececiğim, Sadicim görüşürüz.
Tamam, teşekkürler abi.
Öpüyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Tamam hadi bay bay. Evet arkadaşlar iki tane abla kardeşi denk geldik. Onlar da çok tatlıydılar gerçekten. Evet arkadaşlar şimdi son kişiye, son arkadaşımıza gideceğiz. Ali Gündoğdu diye benim burada mesaj dikkatimi çekti arkadaşlar. Mesaja bir bakın. Cihan abi şans bakın. Yok be abi bizim ihtiyacımız var, paraya arama gelmez bana demiş. Vay be harbi gelmez, 30 dakika geçti. Cihan abi şansımız olsa kız doğardık demiş. Ben bunun mesajını şimdi kabul ediyorum ve ona bir arama başlatıp şok ediyorum onu. Hadi bakalım Ali'ye doğru gidiyoruz. Yüzüyoruz Ali'ye doğru. <laughs> Hadi Ali aç bakalım. Yazmışsın çizmişsin o kadar. Bakalım açacak yürek var mı sende? Bakalım Ali açacak mı arkadaşlar? Açtı. Ali açtı. Ali.
Merhaba.
Sen kız doğmuşsun galiba, öyle diyorlar.
Yok abi ya, keşke dedim.
Ama şanslıymışsın bak.
Evet vallahi hiç tahmin etmiyordum. Telefonla öyle uğraşıyordum. Bir anda baktım çalıyor, dedim ne oluyor ya?
<laughs> Hoş geldin videoya.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Biliyorsun sen konuyu biliyorsun artık. YouTube videosu çekiyoruz şu an İKS.
Evet.
Bize ne satacaksın Ali? Bu arada memleket neresi?
Erzurum'dayım ben şu anda.
Erzurum, vay be, Türkiye'yi gezdik bu akşam be kankam. Ne?
Abi neyin eksik senin?
Vallahi benim kafamda bere yok, görüyorsun bak, saçlarımla çıkıyorum hep kamera karşısına.
Bu bedava ama dur sana iyi bir şey satalım. <laughs>
<laughs>
Bunu ucuza almıştım ya. Ben sana güzel bir şey satayım.
Tamam, şapkanı sat bana ya, şapka çok güzel be.
Tamam abi, ne veriyorsun şapkaya?
Ne, sen ne istiyorsun?
Vallahi sen yabancı değilsin yani, hani ucuza bırakayım.
Ne kadara bırakacaksın?
<laughs> Vallahi abi sen ne dersen o. Şimdi ben fazla söylerim sonra şey olmasın.
Abi olay sende.
Yanlış olur.
Olay sende bitiyor. Bir fiyat söyle.
Ben ne isteyeyim? Ama sen bir şey söyle ki ben de üstüne koyayım ya da çıkarayım abi.
Tamam. Tamam şöyle yapalım. 200 lira veriyorum son.
200 TL.
Evet.
Tamam, 250 arası olsun o zaman, anlaşırız abi.
Oğlum arası zaten ben 100 dedim sen 300 dedin, arası 200.
Ama son haliyle ben yaptım. <laughs>
O zaman bana başka bir şey daha ver. Böyle olmaz.
Monitörü verebilirim istersen ya.
Oğlum 50 liraya monitör mü vereceksin?
Hayır, bu monitörü ekstra hani belki hesabı.
Ha, daha fazla gittim diyorsun sen. <laughs>
Yani fazla kilitlim değil de belki bunu değiştirebilirim. <laughs>
Tamam bak şöyle yapalım. Eldivenleri almıyorum. Şapkaya 200 lira veriyorum. Bence çok güzel fiyat. Gerçekten.
Şapka 200 lira. Kabul ediyorum.
Bence mükemmel bir fiyat. Böyle bir gündemde, böyle bir zamanda.
Yormuyorum seni abi. Bu kadar güzel de bir ticaretçi olmaz, kabul ediyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ali'cim o zaman çok seviyorum seni. Çok öpüyorum. Kendine çok çok iyi bak. Güzel pazarlıktı.
Tamam abicim, kendine dikkat et. Görüşmek üzere.
Sen de çok iyi bak.
Ağzına da yorum yapacağım.
Tamamdır. Hadi bay bay. Kendine çok, çok iyi bak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bay bay. Şimdi Kosif Cihan Fan İslam'da yeni bir sayfa var. Evet, aradım. Kosif Cihan Fan. Bakalım bu fan sayfası kime ait? Çok merak ediyorum. Çok heyecanlı bir şey bu benim için. Yani kim açmış? Hangi arkadaş bu? Gerçekten benim için çok önemli biri. Şimdi aradım. Yine mi kaçacak yoksa? Bak yine mi kaçacak sonra? Evet, bu sefer kaçmadı. Bu sefer kaçmadı. Merhabalar, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi benden de. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne yapayım abi, senin videoyu izliyordum.
Harbi mi?
Öyle, <laughs> evet.
<laughs> Çok sağ ol.
Hem baktım elektrikler gitti evde. Bir bakmışım sen aradın, aramışsın. Ondan sonra yazayım belki tekrar arar dedim. Aradım.
Eyvallah. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Yaş kaç senin bu arada?
17 abi, bu sene 18'e gireceğim.
İyi, süper. Vay be. Dedim ki bir tane de dedim fan sayfası arayacağım dedim. Çok var biliyorsun, 20-25 tane fan sayfası var belki. Kosiflendini aradım önce. O açmadı, seni aradım. Sonra sen açmadın. Sonra başka arkadaşlar aradım. Sonra tekrardan geldim sana. Seni fan sayfası olduğun için ziyaret ettim. Bana ne satıyorsun? Çok sonsun sen, öyle düşün. Çam sakızı çoban armağanı yapacağım sana. Fan sayfası olduğun için aradım seni.
Tamam. Ne istersin abi, şimdi bir sürü saat var bende.
Bize şimdi çam sakızı çoban armağanı olacak bir şey göster ama. Böyle ufak tefek bir şey olsun.
Ufak tefek işte. Fazla bir şey değil, bu var.
Oğlum onun fiyatı yüksektir.
Bu var. Şöyle. Bu yok abi, bu ya 100 lira mı ne bu?
Sen... Tamam oğlum, onun 100 liralık şeye de 100 lira vermeyelim yani şimdi, anladın mı?
Yok yok, anladım abi. Ne olabilir? Ne istersin yani?
Mesela keçeli kalem falan var mı sende?
İçerik hadi. Ha var var, kutuyla var hatta. Şöyle.
Tamam, 100 lira veriyorum, onu alıyorum senden.
100 lira mı?
Evet.
İki tane var abi.
Bu pahalı mı?
Bu yok abi ya, ucuz bir şey bu. 1 lira falan.
Ha tamam, hayır acaba çok pahalı 200-300 liralık bir şey mi 100 lira dedim diye utandım böyle bir an.
Yok abi, yok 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 değil.
Tamam, onlardan bir tanesini alıyorum, 100 lira veriyorum sana. Seni de ziyaret etmemin sebebi fan sayfası olduğun için. Bilgin olsun.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Seni çok seviyorum bu arada. Özellikle hani fan sayfası yapmış olman benim için ayrı bir güzel bir şey. Ziyaret etmek istedim. Bundan sonra kıyamıyorum. Kosiflendini tekrardan aramaya çalışacağım. Bana mesaj attı şimdi. Dedi ki abi hayrola niye aradın demiş. Onun haberi yok herhalde. Story'yi görmemiş. Hemen onu arayacağım.
Takip ediyorsun.
Onlara bir ulaşmak istiyorum. Kendine çok çok iyi bak.
Sen de abi, görüşürüz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Bye.
Bay bay. Bu arada ismin neydi?
Eren.
Eren. Eren tekrar unutmayayım onları. Hadi bay bay. De arayalım Seda'yı. Sedacığım şimdi ben şöyle bir şey yaptım. Şimdi buralar çok çok ağır işliyorsun. Şu an görünmüyorsun bende kamerada. Ben sana bilgilendirme amaçlı söyleyeyim. Ben senin o Power Rangers'ını tam 100 TL satın aldım. Bilgin olsun.
Wow.
100 lira iyi mi? 100 lira iyi mi?
Ya bence çok ama.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz. Bu arada ablanın doğum gününü kutluyoruz.
Tamam.
İyi ki doğdu. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay Seda.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, Kosiflendin'i arıyorum. Bu Kosiflendin sayfası kimmiş acaba? Çok merak ediyorum. Artık aç lütfen Kosiflendin. Açtı mı?
Abi merhaba. Yaşım 15. Sıkıntı olur mu senin için?
Hayır.
Heh, tamam. Yüzümü göstermesem olur mu?
Neden?
Göstermeyeyim. Benim için daha iyi.
Tamam, sen kendini daha iyi hissediyorsan o zaman tamam.
Tamam.
O zaman ben aslında videoya davet etmek için aradım seni. Video çekiyorum ben şu anda. Fan sayfası olduğun için aradım seni.
Heh.
Ama sen yüzünü de göstermek istemiyorsun.
Yani anonim kalsam benim için daha iyi.
Öyle mi diyorsun? Tamam. O zaman böyle konuşuyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kosiflendin hesabı yüzünü göstermek istemiyor ve anonim kalmak istediğini söylüyor.
Abi videoda olmasaydık belki konuşabilirdik ama benim için daha iyi.
Tamam. Tamam o zaman. Normalde seni aramamın sebebi şu aslında. İKS diye bir seriye başladık. Instagram takipçilerimin kıyafetlerini satın alıyorum.
Evet.
Sen bize bir şey satabiliyor musun?
Ne satabilirim ki abi?
Bilmiyorum. Ben de dedim ki bir tane fan sayfam var dedim. Çok güzel şeyler yapıyor dedim. Bir de onu arayalım dedim.
Şey olur mu? İlla kıyafet mi olması lazım?
Hayır, eşya da olabilir. Kalem, silgi, her şey.
Şey uygun mu senin için? Ceza CD'si.
Aa, olmaz olur mu? Çok değerli. Sen neredendin bu arada Kosiflendin?
Kayseri.
Sen ismini de mi söylemeyeceksin bize hiç?
Ha, ismim Kayra.
Kayra. Tamam, süper. Kayra, o zaman şöyle yapalım. Sen o ceza CD'sini bize bir ışıkları yakıp kamerayı terse çevirip göstersene. En azından onu görelim.
Tamam, getireyim.
<laughs> Kayra anonim kalmak istiyormuş arkadaşlar. İlginç. İlginç bir fan sayfası. Bilmiyorum. Çok değişik. Neden acaba?
Şey, iki tane var bu arada.
Tamam, göster bakalım. Ha, görüyordum, az kaldı seni. Az kaldı görüyordum seni.
Bir tane Medcezir var, bir tane de eski albüm var.
Oo, bayağı eskisin sen ya. Tamam, ben o ikisini almayayım da bir tanesini alıyorum. Tamam mı? Sana 100 lira gönderiyorum. Tamam mı?
Ciddi mi?
Evet.
Hiç düşünmemiştim valla.
Tamam, 100 liraya aldım bir tanesini, tamam mı?
Tamam.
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 Tamam mı? Hadi öpüyorum o zaman Kayra seni. Çok memnun oldum. Seni tanıyamadım ama yüzünü göremedim. En azından sesini duydum. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok Teşekkür ederim abi. Çok heyecanlandım.
Hadi öptüm seni. Kendine çok çok iyi bak.
Görüşürüz.
Bay bay. Evet arkadaşlar, video bitti sayılır artık, bitsin yani. Bayağı bir arkadaşımızı ziyaret ettik. Güzel güzel oldu. Çok güzel oldu. Onlardan IBAN numarası bekliyorum hepsinden. Bence video çok güzel oldu. Çok orijinal oldu. Çok eğlendim. Çok farklı kişilerle tanıştım. Ailelerle tanıştım. Annelerle, babalarla tanıştım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu tarzda İKS serisine devam etmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz artık bildirimleri de açmadıysanız ne diyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bu arada aşağıda yer alan Instagram hesabımdan da takip ediyorsunuzdur artık. Onu da söylemek istemiyorum yani. Bay bay. YouTube benim evim. Sensin benim misafirim. Ayaklarını topla line, oturuşunu düzeltirim.